Kar iyice artırmıştı şiddetini. Başka bir zaman başka bir şekilde olsa, lapa lapa yağan bu kardan dolayı havanın soğuğuna hiç aldırış etmeden saatlerce sokakta durabilirdi insan. İşte o kadar albeniliydi gökyüzünden gelen beyazın cilvesi. Soğuk sanki iliklerine kadar donduracak gibiydi insanı. Kar tanelerinin nereden geldiklerini görebilecekmişçesine meraklı gözlerle altından geçtikleri sokak lambasının puslu ışığına doğru baktı bir süre. Bu sırada yüzüne gözüne gelen bir iki tane buz gibi soğuk kar tanesi gıdıkladı tabii yumuşacık tenini. İlk kez bu kadar yakındı kar tanelerine. Evden ilk kez çıkıyordu kendini bildi bileli. Ansızın buz gibi kas katı kesildi bedeni ve yüzünde bebeksi bir gülümseme. Henüz 4 yaşındaydı ve lösemi hastası bir kız çocuğuydu Yağmur. Hastalık minicik bedenini o 2 yaşındayken esir almıştı ve buna bağlı olarak yalnızca camdan izleyebildiği dünyayı daha önce hiç kanlı canlı görmemişti. En sevdiği arkadaşı da yattığı yatağın çarşafına iliştirdikleri bir papatya danteliydi. Ekim ayının 14. günü. Yağmur henüz 32 aylıktı ve hastalığın ilk belirtilerinden birisi olarak saçları yavaş yavaş dökülmeye başlamıştı. Minik Yağmur bundan habersiz bir şekilde evlerinin hemen karşısında bulunan söğüt ağacının yapraklarının neden sarardığını ve sonrasında neden birer birer döküldüklerini sormuştu annesine. Çaresiz kadın bir yandan kızının başını her okşadığında eline gelen her saç telini koklayıp ağlamamak için yumruk yaptığı elini ısırırken bir yandan da kızına "Sonbahar geldi yavrucuğum, o yüzden dökülüyor yapraklar" diye kısık bir sesle eşlik edebildi. Gözünün önünden kayıp giden Yağmur'unun merakına. Yağmur o kadar dikkatliydi ki yalnızca dökülen yaprakları değil, sokaktan geçen insanların üzerindeki kıyafetlerin de değişmeye başladığını fark etmiş olsa gerek, havaların soğumaya başladığını anlayabiliyordu.
29 Ekim 1983. Her yer alabildiğine bayrak, coşkuyla çalınan davullar, küçük küçük insanların büyük büyük işler başardıklarına emin oldukları bir hava hakim. Kütahya Atatürk Bulvarı'nda. Herkeste ayrı bir telaş. Öğretmenler onurla, gururla öbek öbek dizilmiş öğrenci sıralarının en başında. Dimdik, atasının izinden ilelebet yürüyeceklerine and içmişçesine yürüyorlardı. Doktoru, mühendisi, askeri, polisi, hemşiresi. Kimi varsa bu memleketin, hepsi tek yürek olmuş, toplanmak üzereydi meydana. Sokaktan geçenler kadardı Yağmur'un bayramları. 2-3 öğrenci ve belki de bir iki tane flamalı resmi araçtı gördüğü. Neden çıkamadığını da sormuyordu yavrucak. Sanki bilirmiş gibi başına gelenleri. Papatyasını okşuyordu ya, mutlu olmaya yetiyordu. Her şeyin yine aynı şekilde ömürlerinden geçip gittiği sıradan bir gündü. Yağmur, oyuncak bebeği Yasemin ile oynarken birdenbire öyle bir ses duydu ki diken diken oldu tüyleri minik yavrucağın. Annesine sarılıp savuşturdu bir anlık korkusunu. İlk etapta ne olduğunu bile anlayamadığı bir siren sesi. Sonrasında derin bir sessizlik. Annesinin gözlerinin içine bakıyordu yavrucak. Mutlaka bir açıklama yapacaktı kendisine. Cumhuriyet dolu bir bayan ve her milli törende göğsünü kabartan Hanife Hanım'ın hayatında ilk defa bu kez duyduğu siren sesiyle birlikte içinde alevlenen hislere rağmen tek düşünebildiği şey Yağmur'un bir 10 Kasım daha görebilecek kadar yaşayıp yaşayamayacağıydı. Kontrol günlerinde eve gelip giden sağlık ocağı hekimi, her gelişinde yapılan bir dizi uyarı ve yinelenen ev hapsi. Artık Hanife Hanım boğuluyor, Yağmur ölüyordu.
25 Aralık günü Hanife Hanım ekmek almaya gittiği mahalle bakkalında ister istemez Avukat Fuat Bey ile Cafer öğretmenin konuşmalarına kulak misafiri olmuştu. Fuat Bey, 3 aya kadar çıkacak olan af yasası ile cezası 5 senenin altında olan 200'ün üzerine mahkumun şartlı salıverileceğini söylüyordu. Kesin miymiş Fuat Bey diye konuşmaya dahil olmaktan alamadı kendini Hanife Hanım. Fuat Bey'in anlattıklarını pür dikkat dinledikten sonra çocukça bir heyecanla koşar adım eve geldi. Mahalle aralarında limon satıp evine ekmek getiren Necdet Bey'in salıverilmesi demekti belki de bu haber. 70'li yıllardan kalma eski bir motoru vardı Necdet Bey'in. Namı diğer Kara Civan. Motorun arkasına bağlı bulunan küçük dorsede getirirdi evine limonları. Motorun sesi evin camlarını titretirdi mübarek. Sesi duyan Hanife Hanım hemen koşuverirdi beyinin yardımına. Limonları tek tek silerlerdi eski püsküllü un çuvallarıyla. Hem parlasın hem de nem kalmasın ki çürümesin de tek geçim kaynakları olan limonlar. Ocak ayı her zamankinden sert geçiyordu. 2 kova kömür ile ısınmıyordu artık evleri. 3 kova kömür gidiyordu da bana mısın demiyordu. Sıkıca giyinen Necdet Bey atladı Karacivan'ın başına, çekti dorsesini 6 kilometre ötede bulunan sebze halinin önüne. Sıra vardı tabii her zamanki gibi. Bekledi belki bir saat, kışın -18 derece soğuğuna inat. Yağmuru bir gün daha fazla yaşatabilmenin umuduyla. Biraz pahalıdan almıştı limonları bu kez. Kıtlık vardı o sene. Ama yapacak bir şey var mıydı ki? 3-4 denemede çalıştı Karacivan. Ve hadi bismillah dedi gaz verirken Necdet Bey. Önce uzunca bir arayol, sonra ana yolun karşısına geçip tekrar bir arayol. İşte evin yolu. Ayaz öyle çarpıyordu ki 36 yaşındaki adamın yüzüne, bir an önce eve varmak gayesiyle biraz daha fazla yüklendi Karacivan'ın gazına.
Anlayamadı bile ne olduğunu. Her şey öyle bir anda olup bitti ki tek hatırladığı ellerine takılan kelepçeleriyle polis karakolunun buz gibi nezarethanesinin köşesinde ağlamaktan donmuş gözyaşlarıydı. Taşımazdı ki hiç kötü niyet. Bilmezdi hile hurda haram lokma. Tek derdi Yağmur'uydu. Bir başkasının yavrusunun hayata gözlerini yummasına. Nasıl göz yumabilirdi? Yerlerin buzlu olmasından dolayı durduramadığı motoruyla 7 yaşındaki bir erkek çocuğuydu çarptı. Kazada motordan düşüp kendisi de kafasını vurunca yere, göremedi tabii yanı başında can veren yavrucağı. Bilemedi suçunu, anlayamadı adaletin tecellisini. Polis karakolundan gelen görevlileri zemine sıfır müstakil evlerinin camından gören Hanife Hanım, 2 saat önce dönmesi gereken beyinin dönmemesinden mütevellit anlamıştı zaten kötü bir şeyler olduğunu. Görevliler ile karakola gitmek istedi ancak 10 aylık Yağmur'u ne yapacaktı? Gidemedi beyine elveda demeye. Sonrasında bir fırsatını bulup ziyaretine gitmişti ama o zaman da göremedi zaten. Şubat 29 çekiyordu o sene. Artık karlar eriyordu her gün yağan sağanağın etkisiyle. Bir ara başı döner gibi oldu ama çabucak toparladı Hanife Hanım. Elindeki tepsiyi koydu yer sofrasının üzerine. Tarhana çorbasından iyi yemek mi olurdu hem o havada? Yağmurunu kucakladı, oturdular sofraya. Dua edip şükrettiler hallerine. Her şeyle ters giden hayatlarına rağmen. Bir kaşık aldı. Bir an Necdet Bey geldi aklına Hanife Hanım'ın. Çıkacak mıydı gerçekten Necdet Bey? Duracak mıydı yine dirliğinin başında çınar gibi dimdik? Özlemiş miydi hanımını? Ondan öte yavrusu Yağmur'unu. Hem madem özlemişti, bir mektup atmak bu kadar mı zordu?
Baharı müjdeleyen Mart ayıyla birlikte güneş bir başka ısıtmaya başlamıştı Yağmur'un bedenini. İçi içine sığmıyordu dışarıda gördüğü renk cümbüşünden dolayı. Kuşlar ötüşüyordu uzun zaman sonra. Çocuklar çığlıklar atarak top kovalıyorlardı sokaklarda. Peki ya ip atlayanların amacı neydi acaba? Yağmur en çok onları izliyordu. Ama bir türlü anlam veremiyordu ne yaptıklarına. Bir an dikkat kesildi radyodaki sese Hanife Hanım. Beklenen haberdi bu. Af yasasının kesinleştiğini, cezası 5 yılın altında olan mahkumların peyderpey salınacağını ve bu işlemlerin 6 ay süreceğini öğrenince yine çocukça bir heyecanla seviniverdi Hanife Hanım. Yağmur'u kucağına alıp hoppala yaptı uzun zaman sonra. Yağmur o kadar mutluydu ki hiç bitmesin istedi bir an içinden bu anın. Hanife Hanım mahalle bakkalına giderek Bakkal Ahmet Bey aracılığı ile Fuat Bey'e haber göndermişti. Ertesi gün haber alan Fuat Bey, Hanife Hanım'ı da yanına alarak Kütahya E tipi kapalı cezaevine götürdü. Necdet Bey'in ne zaman salınacağına dair bizzat kendisinden duymaktı bu güzel haberi. Güzel haber bir yana dursun, cezaevinin nizamiyesinden yapılan çağrı anonslarına rağmen görüşmeye gelmemişti Necdet Bey. Merakından ağlamaklı gözlerle gidip çağırabilir misiniz diyen Hanife Hanım'ı kıramadı bir ay önce göreve başlamış nizamiye görevlisi. Kalktı gitti ve yüzü bembeyaz dönüp gelmişti geriye. Nutku tutulmuş adam iki kelimeyi bir araya getirip söyleyemedi duyduklarını. Necdet Bey henüz hapse gireli bir hafta olmuştu. Bilmeden hayatını aldığı çocuğun ailesinin bitmek bilmez kin ve nefretinden dolayı olanları farklı aksettirdikleri bir cani tarafından bir gece uykuda bıçaklanmış ve 2-3 gün geçirdiği iç kanamanın etkisiyle hastanede ölmüştü. Öldüğü haberini alan Hanife Hanım daha kaç kere yıkılacaktı bu hayatta. Neler bekliyordu kendisini bilmeden hıçkıra hıçkıra ağlayan, eli ayağı titreyen Hanife Hanım'ı güç bela eve getirebildi avukat Fuat Bey.
Gözleri ağlamaktan şişmiş, kan çanağına dönmüş Hanife Hanım, yavrusunu kucağına alıp bağrına basarken tutunacağı tek dalın yağmur olduğuna inanmıştı artık. Gündelik temizlik işlerine gidip evinin ancak gününü kurtarabilen Hanife Hanım, sağ olsun duacıları olduğu komşularından aldığı yardımlarla ayakta duruyordu. Bir yılı aşkın bir süre olmuştu beyini kaybedeli Hanife Hanım'ın. Ama iffeti için yaşayan, gururlu bir kadın oluşundan aç kaldığı günleri daha önce bolca yediği günlere sayardı. Merhum annesi gibi sabrın sonu selamettir der, yıllar önce kaybettiği annesi babasını yad ederdi. Ve 5-10 dakikalık geçmiş özleminin ardından hayata döner, Yağmur'unun gözlerinin içine bakar, onun nefes alışverişini izlerdi. Ya onu da kaybederse? Düşüncesi bile içini kemiriyor ve gözünün önünde saçlarının yarısından fazlası dökülmüş kızına bakıp sadece dua edebiliyordu. Bir de 15 günde biri uğrayan doktoru umutla karşılayıp dualarla yolcu ediyordu. Takvim 26 Aralık 1985'i gösterdiğinde kışın acımasız yüzü baş göstermişti yine. Bir yandan eksilere düşen hava sıcaklıkları, bir yandan da donan çeşme suları. Derken kazandığı para ile ısınma giderlerini anca karşılayabiliyordu artık Hanife Hanım. Yağmur artık ayakta durmakta dahi zorlanmaya başlamıştı ki, yavrucak sadece birkaç kelime konuşacak kadar mecal bulabiliyordu. Komşulardan gelen yardımlar da her zamankinden biraz daha azalmıştı kış başlayınca. Yorgan döşek oturuyorlardı. Gecekondu evlerinin buzdamı misali soğuk oturma odasında. Sımsıkı sarıyordu yavrusunu, ninniler maniler söyleyip uyutuyordu sürekli. Allah muhafaza can verecek olursa eğer, acı çekmesine dayanamazdı Hanife Hanım. Kapı sesiyle irkildi bir an Hanife Hanım. Saat gecenin 10'u olmuştu. Kim ola ki gecenin bu saatinde deyip kapıyı açmaya gitti. Komşunun çocuğu ateşlenmiş ve evinde ateş düşürücü ilacı olmayan anne, çaresiz bir şekilde Hanife Hanım'dan medet ummuş. Sürekli doktor gelip giden evde illaki vardır bir ilaç bir çare diyerek.
Hanife Hanım hemen vestiyer dolabının içindeki ilaçları koyduğu poşetin içinden eline geçen ateş düşürücü ilacı da alarak koşarak komşusunun evine gitmiş. Çocuğun başına bir ılık bez, üzerindeki kıyafetleri çıkartıp bir de şuruptan bir yudum içirdik mi, birazdan bir şeyciği kalmaz dedi komşusu Nagihan Hanım'a. Bir an aklından çıkmıştı Yağmur ve can havliyle evine koşarak gitti. Gitti gitmesine ama ağzından köpükler çıkmaya başlamış, bilincini tamamen yitirmiş yavrusunu kucağına alıp öyle bir çığlık attı ki yardım edin diye. Yedi cihanı inletecek kadar güçlü, ancak kimsenin duyup da yardıma gelemeyeceği kadar sessiz bir çığlıktı sanki. Sağlık ocağında müdahale edecek birileri vardır elbet dedi kendi kendine. Sardı Yağmur'unu bir battaniyeye ve zemheri ortasında yerdeki bir karışı aşkın kara aldırış etmeden. Başladı sokağın başındaki sağlık ocağına yalpalaya yalpalaya koşmaya. Ayağında kenarları yırtık 6 senelik bez ayakkabısı, üzerinde çeyizlerinden kalma bir uzun elbise. Sırtında Necdet Bey'in mantosu, kucağında tek yaşam sebebi Yağmur'u. Bir yandan avazı çıktığı kadar bağırıyor, bir yandan nefesi kesilircesine koşmaya çalışıyordu çaresiz kadın. Bir yandan da Yağmur'a sesleniyor. Şimdi iyileşeceksin annem, konuş benimle annem diye ağlıyordu. Ve kar iyice arttırmıştı artık şiddetini. Kar tanelerinin nereden geldiklerini görebilecekmişçesine meraklı gözlerle altından geçtikleri sokak lambasının puslu ışığına doğru baktı bir süre. Bu sırada yüzüne gözüne gelen bir iki buz gibi soğuk kar tanesi gıdıkladı tabii yumuşacık tenini. İlk kez bu kadar yakındı kar tanelerine. Evden ilk kez çıkıyordu kendini bildi bileli. Ansızın buz gibi kaskatı kesildi bedeni ve yüzünde bebeksi bir gülümseme.
Yağmur yağıyor, karlar ağlıyordu.